Şu anda benim anladığım kadarıyla hükümetin bize vermiş olduğu mesaj şudur. Ben ümidimi kestim. Bak, ben ümidimi birey olarak kestim. Hiçbir beklentim kalmadı. Hiçbir beceri ve yetenekleri de yoktur. Bu nettir. Neden böyle konuşun? Konuşmam gerekir benim. Çünkü ben bir kitleyi temsil edersem akaryakıta yapılan zamlar sık sık e, bu işin toplu taşımacılıkla ilgili söylüyorum. Bizim sektörle ilgili bir mesaj verir bize hükümet edenler. Aslında çok sorunlara da özellikle toplu taşımacılığın sorunlarına hiçbirine vakıf değiller. Toplu taşımacılığın tesini dahi bilmiyorlar. Bu nettir. Neden böyle konuşur derseniz, pandemi döneminden bugüne kadar ne bir katkı ne bir hibe programına dahil oldu. Ee, sektörlerin en başına gelenlerden biridir toplu ulaşım. Ne yaptılar? Tabii bulaştan dolayı Bakanlar Kurulu kararıyla şey yapıldı, kapatıldı toplu taşımacılık. Bu sürede ne yaptı bize hükümet? Hiçbir şey. Boş vaatler. Birinci paket, ikinci paket, üçüncü paket. Ne çıktı bu paketlerden? Hiçbir şey. Toplu taşımacılık için dediler ki işte size yüzde dokuzdan kredi veriyoruz. Faiz destekli. Ben baktığımda Kar-İş'in üyelerine, toplu taşımacılara hiçbiri bu krediden faydalanmadı. Neden? Çünkü bu ülkede bankalar var. Bankalarımız var. Bu ülkenin bankaları. Bizim ülkedeki bankalarımız şey yapıyor. Resmi tefecilik yapıyor. Neden böyle söylersen faiz oranları çok ciddi. Ee, bankalar hükümetin bakanlar kullanmış olduğu bu kararı dinledi, uyguladı mı? Hayır, asla uygulamadılar. Yani burada hükümetin sözü geçmedi demektir bu. Ciddi bir şey var. Merkez Bankası'nda rezerv var. Ciddi bir miktarda halen daha şu ana kadar. Hükümet iç borçlanmaya gidip de halkı, esnafı, çarşıyı, pazarı istenilen katkı destek istenenleri dahi bir komite grup da bunu dahi ortaya çıkaramadılar. Ne yaptı hükümet? Yola düşeni, yollara inenleri, sesi en çok yüksek kimin çıkarsa o derecede ona göre nabız tutmaya başladılar. Bu da çok büyük bir yanlıştır. Bankalar vermedi bu parayı. Neden vermedi? Çünkü bankalar dedi ki biz kendi paramızı satacağız. Daha yüksek faizlerde. Yüzde yirmi, o günün koşullarını söylüyorum. Bugün için değil. Yüzde yirmi dörtlerde Para satacağım ben dedi. Hayır. Ben senin dinlemiyorum. Bu açık ve nettir ya. Ben dedi sizi dinlemiyorum. Merkez Bankası'na dinlemiyorum. Ben dedi yüzde yirmi dört, yüzde yirmi beşlere giden üyelerimize bu teklif yapıldı bankalardan. Açık nettir bunlar. Herkes bilir. Ben bizim sektöre baktım hiçbirinden faydalanamadım. Şimdi ne oldu bizim sektör? Ee, ciddi bir rakam var şeyde. otuz bine yakın öğrenci var. Dipkarpaz'dan Yeşilırmak'a kadar. Taşımacılar e, yapmış olduğu bizim üyelerimiz tarafından yapılmaktadır. Yaklaşık sekiz yüz araçla açıldık, kapandık. Tekrar açıldık, tekrar kapandık. Nisan ayında açılması gerekirken okullar gene açılmadı. Ne halse Sağlık Üst Kurulu karar verdi, açılabilir dedi okullar. Hükümet yine açmadı. Sektörün tümü borçludur. Nettir bu bakın. Tümü borçludur. Zaten öyle bir sistem kuruldu ki Vakıflar Bankası'nda da kazandığı karın düşük bir kar marjından çalışıyoruz zaten. Parayı da, var olan parayı da e, hiç olmayan yerlere aktarıldı. Bu pandemi döneminde de isim vermeyeceğim ben. Bu taşımacılıkta da oldu, diğer şeylerde de oldu. Pandemiyi fırsata çevirdiler. Bak siyasi erkler yaptı bunu bu ülkede. Bundan da şeref duyacaklar. Sevinsinler. Halkın durumu zaten perişandır. Denetim yok taşımacılıkta asla. Korsan, kaçak, altına araba çeken istediği yere taşır. Havalana da gider, bilmem nerede gider. Bazı kuruluşlar da var. Onlar da yapıyor bu işi. Pekala taşıma sektörü kimi taşıyacak? Sen beni Bakanlar Kurulu'nun kararla kapattın. Döndün bana vergi kon. Hangi kimin Bakanlar Kurulu bu? Maliye Bakanı. Bu Bakanlar Kurulu'nda yok mu? Neden bizi vergilendirdiniz? Olmayan, çalışmadığımız parayı. Döndük evrakları istedin bizden, faiziyle servisörleri geri alır. Mantığa bakın siz. Sen beni kapattın. Sen diyorsun ki bana toplu taşıma araçları yollara çıkıp da <coughs> servisör yapmayacaksın. Yasakladım ben sana. Ben çalışmadığım halde sen benden nasıl olur da vergi isten? Bakın. Bu ciddi yanlıştır. Ciddi yanlıştır ve halkın idarecilere karşı güveni kalmamıştır. Ben açık ve net söyleyeyim. Sen bunları yaparsan bir topluma, yönetici ne demektir? Yönetmektir, yönlendirmektir. Kimse kusura bakmasın. Bu makamlar mazaret üretme yeri değildir. Çözüm üretme yeridir. Muhalefet de sınıfta kaldı. Bu makamlar üretecek bu çözümü.
Neyse senin paran, gelirin, giderin neyse ayağını yorganına göre uzatacaksın. Atmayla artık vatandaş sorguluyor bunları. Hepsi. Bugün hiç kimseye güven kalmadı. O güven bitmiştir. Onun için bu verilen mesaj bu son zamlardan ki on on beş gün sonra yine beklenir. on on beş gün sonra yine beklenir. Toplu taşımacılığı yapmayın siz. Kim yapacak? Sermayeye peşkeş çekecekler. Çabalarlar zaten kapalı, kapalı kapılar arkasında. Kim yapacak? Sermayeye peşkeş çekecekler ki ne soru sorabilecekler, ne, ne yaptın diyebilecekler, ne de sorgulayabilecekler. Dünyada böyle bir yer yoktur hiç. Bakın, bugün ülkede ciddi bir korkunç kaçak taşımacılık vardır. Sektör bitmiştir. Sen hala daha akaryakıta zam yok. Sen taşımacıya ne verdin ki? Üç yıldır daha bir fiyat ayarlaması yapmadın. Ne verdin? Başarınız nerede? Toplu taşımacılığa ne kadar önem verirsiniz? Var mı öyle bir politikanız? Onu bıraktık. Geçici politikanız nedir bu sektör ayakta dursun diye? Türkiye Cumhuriyeti'ne bakın, ana vatana bakın. Güney'e bakın. Üniversiteler bugün oldu dahi kendi okullarına yaz okulu adı altında ada genelindeki bütün köylere gider. Adada taşımacılık durmuştur. Toplu taşımacılık yok. Özel arabası olan yapar. E olmayan ne yapacak? Olmayan ne yapacak? E kolay değil. Sektör bitmiştir. Yüzde ellisi battı. Hepsi battı da yüzde ellisi tamamen bu sektörden vazgeçti. Ama bu yıl böyle giderse, bu yıl böyle Eylül ayında okullara biz taşımacılık başlatmayacağız. Başlatma da çünkü bize hükümet der ki gelin yola inin. Bakın yola inin diyor. Yapmayın diyor şey. Hükümet vazgeçin. Ne iş isterseniz yapın.